Selamünaleyküm arkadaşlar. Bağlama eğitim serimizin yeni bir ders videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Ben Sait Çalışkan. Arkadaşlar bu dersimizde sizlere yine hepinizin bildiği güzel bir eser vermeye çalışacağım. Bir Sezen Aksu klasiği Yanarım. Diğer bir adıyla Belalım. Evet. Eseri sanırım daha önce dinlemişsinizdir. Dinlemediyseniz girip orijinalinden ya da değişik kaynaklardan dinlemenizi tavsiye ederim. Sol karar çalacağız arkadaşlar. Evet. Alt telimiz do sesine akord edilmiş durumda. Bu dersimizde eserin saz kısmını sizlere vermeye çalışacağım. Bu videomuza, dersimizde sizlerden yeteri kadar bir beğeni, ilgi, istek, alaka olursa eserin söz kısımlarını da önümüzdeki derslerde tekrardan işleyip sizler için paylaşabiliriz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu ders videolarımızın devamlılığı sizlerin videolarımıza göstereceğiniz ilgiye, bırakacağınız beğenilere bağlı. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Derse geçmeden önce yine bir hatırlatma yapalım. Her akşam saat 9'da yeni bir ders videomuz yayına giriyor. Bizleri takip ederek kendinizi geliştirebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi öncelikle eserin saz kısmını bir çalalım. Daha sonra ayrıntılı bir şekilde dersini işleyelim. Evet, eseri kısaca bu şekilde çalabiliriz arkadaşlar. Bura eserin saz kısmı. Şimdi nasıl çaldık bakalım. Üst tel boş, Es verdiğimizde orta telden Re'yi bir vuruş yaptığımızda bakın bu bir vuruşu yaparken gibi şöyle Fa'dan çekme de yapabiliriz arkadaşlar. Ya da direkt buradan da Re'den girebiliriz. Evet. Ya da gibi Fa'dan çekme yapabiliriz. Bakın burada Re perdesinde parmak beklerken dikey bir şekilde teli şu şekilde ezebiliriz arkadaşlar, sesi yaymak için. Sonrasında mi bemol re'den, bakın mi bemol re'den mi re do, alt telde si bemolü alttan çekeriz. Mi re do si, yani mi bemol re'den do'dan alt tel si bemole ineriz. Mızrap vuruşlarına dikkat edelim. Mi re do si, si bemole inip sonrasında Burada do, re, do yaptığımızda do sesini yine bu şekilde bir vibrato yaparız arkadaşlar. Birleştirelim. Sonrasında bakın re, do, si bemol, la bemole çıkıp si bemolden de la bemolden de geri si bemole dönüş yaparız. Yani burada da yine si bemolde aynı vibrato uyguladık. Tekrar alalım. Bakın re, do, si, la, si'ler bemol, la'lar bemol. Sonrasında da hemen şöyle yarım ses kayarak burada si natürel, si'yi kullanarak bakın yine burada da bir çekme var arkadaşlar gibi re'den çekebiliriz. Ya da mi bemolden de olabilir. Evet. Si'ye bir vuruş yaptıktan sonra si bemol, la bemolden sole geçeriz gibi. Birleştirelim şimdi arkadaşlar. Öncelikle es vererek başladık. Mi bemolden, re'den, sonrasında bunu yaptık. İkinci kez burayı tekrar çalacağımız zaman şöyle bir giriş verebiliriz. Bakın. Sol, la bemol, si bemolden do, re şeklinde bu kez. Hatta burada yarım ses uygulayabiliriz. Bakın. Do, do diyez, re şeklinde. Sonra sonu yine aynı devamı. Sanırım anlaşıldı. Tekrar bir özetleyelim buraya kadar. Es, re yaptıktan sonra mi, re, do, si, do, re, do, es, re'den re, do, si, la, la, si. Sonrasında evet, si natürelden si bemol, la bemolden sole geçtik. İkinci çalımda yapıp devamı yine aynı gibi. Sonrasında arpejlerle yürüyebiliriz arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Ya da direkt akorla da yürüyebiliriz veya burayı, bu çalımı iki kere uygulayalım dersek birinde arpej, ikincisinde, ikinci çalımda akorla yürüyebiliriz. Bakın dikkat edin.
Şimdi burada ne yaptık? Re perdesini bir vuruşta şu şekilde mi bemole ezerek, yani legato dediğimiz teknik, bakın. Bir vuruşta re mi bemol yaptıktan sonra hemen do minör bastığımızda burada bir arpej yapacağız. Yine hatırlatalım, bağlama üzerindeki minör majör akorlara hemen şuradan kartlar bölümünden ulaşabilirsiniz. Dikkat edin arkadaşlar. Bu bir vuruştan sonra, yani Re'de bir vuruş yapıp sesi mi bemole ezdikten sonra hemen pozisyonu bozmadan do minör bastığımızda burada bir arpej uygulayacağız. Bakın, yaptıktan sonra alt teli alttan çekip üst tel ve orta teli yukarıdan aşağı vurabiliriz gibi. Bunu 1, 2, üçüncü kez bunu ezdiğimizde bu kez do'yu alttan çeker, burada bırakırız. Bakın dikkat edin. İlk ezdiğimizde, ikincisinde, üçüncüsünde, üçüncü de burada bıraktık arkadaşlar. Yani şimdi bu aynı sistemi, tekniği bu kez do'dan re'ye aynı tek vuruş ezerek, bakın legato, do'dan re'ye bu kez burada iki defa yapacağız arpeji. Burada bastığımız akor la bemol, si bemol majör arkadaşlar. Si bemol majörü burada nasıl bastık? Bakın do'dan re'ye tek vuruşta yaptıktan sonra hemen pozisyonu bozmadan si bemol majör bastığımızda az önceki aynı arpej, bakın gibi. Evet. Hatta buradaki geçişi şöyle yarım seste geçebiliriz bakın. Yani do re yerine do, do diyez re olarak bakın. Bunu da iki sefer yaparız arkadaşlar. Evet, çalalım. Yaptıktan sonra bakın burada hareket bu. La bemol solden üst tel fa kullanarak la sol fa, tekrar la bemole geldiğimizde alttan çekerek sonrasında sole vurur vurmaz şöyle bir geçiş yapabiliriz. Evet. Sol üst tel fa'dan fa orta tele mi bemol re do yaparak si bemol la bemol solde bitiririz. Yani solden sole sol fa mi re do si la sol şeklinde bir gam yapmış oluruz arkadaşlar. Şimdi burayı tekrar alalım. Bakın dikkat edin.
Sonrasında yapıp şu hareketi yaptık. Yani la, sol, fa, la, la'lar bemol. Sonrasında sole vurarak üst tel fa'dan itibaren sol, fa, mi, re, do, si, la, sol şeklinde bitirdik. Birleştirelim. Şimdi burayı ikinci kez tekrar çalmak istersek aynı teknik bu kez bu arpej yaptığımız yerlerde ritimli bir şekilde akor uygulayarak şöyle çalabiliriz. Bakın aynı teknik arkadaşlar. Sonrasında yapıp devamı zaten aynı. Evet. Yapıp yaptıktan sonra buraya kadar bu şekilde saz kısmını çalmış olduk arkadaşlar. Şimdi bir özetleme yapacak olursak, bakın dikkat edin, bir özetleme yapıp dersi sonlandıralım. Re'den dönüş yaptık. Sonrasında arpejlerle yürüdük. Do'dan da aynı şekilde yapıp aynı yerleri bu kez ritim atarak yürüdük. Buradan da şeklinde. Buradan sonra eser sözlere girer arkadaşlar. Dediğim gibi videomuza sizlerden yeteri kadar bir beğeni, istek, yorum olursa eserin kalan kısmını, söz kısımlarını da önümüzdeki derslerimizde işleyebiliriz. Desteklerinizi bekliyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Hayırlı günler.